İbn Arabi Hazretleri der ki kul şeytan ve nefsin arzularından ve hilelerinden arınmadıkça vuslat ehli olması mümkün değildir. Bakın, şeytan ve nefsin arzularından ve hilelerinden arınmadıkça vuslatı ehli olması mümkün değildir. O iki büyük düşmanın şerrinden korunmak ancak Allah Resulü aleyhissalatu vesselama hem zahiri hem de batıni olarak uymakla gerçekleşir. Zahirde de batında da bir defa ona, Resulullah Efendimiz'e ittiba etmen ve uyman gerekir. Şeriatın bir hükmüne iman ederken içinde onun aksini tercih etme eğilimini bulabiliyorsan şayet bu imana itibar edilmez. Evet, kişi bak ne güzel bir cetvel. Dursun, kendini ölçsün. Ne diyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri? Şeriatın bir hükmüne iman ederken şeriatın Allah'ın emirlerinden bir emrine evet bu Allah'ın emridir diyorsun, iman ediyorsun ve onu yerine getiriyorsun. İman ederken içinde onun aksini tercih etme eğilimi bulabiliyorsan. Şeriat emretmiş ama bunu da yerine getiriyorum ama içinde de o emrin aksine bir eğilim, tercih etme eğilimi varsa şayet kalbinde, işte o zaman o iman kamil iman değil. O imana itibar edilmez. Şeriatın bir hükmüne iman ederken başka bir hükmüne kabul etmiyorsan o imana da itibar edilmez. Öyle bir iman da kabul edilmez. Yine Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri der ki Fütuhat-ı Mekkiye'sinde uyulmaz şeriatı zayi olmuş olana getirse de bin haber Allah katından. Yani kişi Allah katından bir takım söz kelam etse dahi, sana hakikatlere dair bir şeyler ifade etse, anlatsa ama şeriat üzerinde yoksa, şeriatı yoksa, şeriatı yaşamıyorsa onun sözüne itibar edilmez, uyulmaz. O bir mürşid, bir rehber, bir öğretmen, bir önder olarak alınmaz, kabul edilmez. Eğer kişi bu yolda Allah'a vasıl olmak yolunda bir mürşid, bir rehber arıyorsa, bir önder arıyorsa, bir öğretmen arıyorsa dikkat etmesi gereken en önemli mevzu şeriatı yaşayıp yaşamadığına bakmaktır. Şeriatı yaşıyor, şeriatı tavsiye ediyor olması gerekir böyle bir mürşidin. Kişi şeyhlerden olabilir. Hakikate dair bir takım ilimler elde etmiş olabilir. Ama şeriatın emirlerine karşı zafiyeti vardır, zayıftır. O kişinin peşine takılınmaz. Önder kabul edilmez. Şeyh olarak ona ittiba edilmez, ona intisap edilmez, ona bağlanılmaz, onun peşinden gidilmez. Bakın, hakikate dair bir şeyleri öğrenmiş olmasına rağmen böyle bir insan Mürşid yani irşat etme mertebesi ayrı bir mertebedir. İrşat edecek kişinin şeriatın emirlerine uygun bir yaşantı içerisinde olması aranılır. Bütün ehlullah bu konuda hemfikirdir. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri Fütuhat-ı Mekkiyesinde olsun, Füsusül Hikem'inde olsun bunun üzerine basa basa işin hakikatini dile getirir, beyan eder. Şeriatın emirlerine yaşanır bir vaziyette olması gerekir. Takip edilecek kişi. Takip edilecek kişi de şeriata muhalif haller sadır oluyorsa, açığa çıkıyorsa o kişi takip edilmez. O kişi seni hakka vuslata götürmez. Allah muhafaza ileride ayağın kayar. Şeytanın tuzağına düşebilirsin. Şeytanın kucağına düşebilirsin. Onun için bu hususlara çok dikkat